Kaybolan yıllarıma çok yandım. Ah dedim Ülkü, ne yaptın? Kendini nasıl aldattın? <laughs> Ben deliliği kabul ediyorum çünkü hakikaten e, deli olmasam bu kadar cesaretli olamam. Kız böyle podyuma doğru yürüyor, böyle güzel güzel hareketler yapıyorlar. Ben böyle hayran hayran bakıyorum. Hey, Allah'ım dedim, şu kızın yerinde ben olsam. Seni birisi arıyor dediler. Çıktım, bir baktım karşımda birisi ve hissettim. Babam da o. Bakıştık. Merhaba dedi. Ben senin babanım dedi. Bugüne kadar neredeydiniz dedim. Ben sizi tanımıyorum dedim ve içeri girdim.